Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, endeks BIST 100 endeksi günü %0.5 85 düşüşle kapattı. BIST 30 tarafında düşüşler daha derin. %1.27'lik. Tabii işte bir işler birazcık VİOP tarafında dönüyor. Borsa neredeyse kapanışa 2 saat kalaya kadar artı taraftaydı. Ne olduysa ne ettiyse her şey 4 saat 4'ten sonra oldu. Şöyle göstermek istiyorum özellikle. Şuraya kadar saat zaten 4.20'ye kadar pozitif taraftaydı. Hatta günü %1'e yaklaşan bir yükselişler de ara ara gördük. Ama VİOP hep eksi taraftaydı. Yani orası hadi ne zaman düşecek, ne zaman göçecek, hadi düştü düşecek falan derken saat 4.25'ten sonra orayı da düşürdüler. Yani orada öyle bir düşüş yaşandı bakın. Saat şuradan şu kadarlık, yani yaklaşık yarım saatlik bir dilimde orayı tamamen çökerttiler. 90 9025 puana kadar çektiler orayı yarım saatlik bir dilimde. İnanılmaz işler yaptılar orada. Gün içerisinde kimler almış, kimler satmış onları göstermek istiyorum size. İş Bankası'nın 937 milyonluk alımı, Garanti'nin 507 milyonluk alımı, Global'in 278 milyonluk alımı var. Satan Ünlü 738 milyon. Ünlü'nün özellikle de BİM tarafında yüklü satışları vardı bugün. Yatırım finansmanın 542 milyon, Bankof'undan 424 milyon, HSBC'nin 280 milyon. Yani zaten mahşerin 4 atlısı burada endeksi yıkmak için bugün ellerinden geleni yaptılar. Başardılar. Evet, başardılar. Onu da söyleyelim. Ya cuma günü şöyle bir nefes aldıydı borsalar ama yani ikinci bir gün kesinlikle gün yüzü göstermemeye niyetliler. Durukan şekerleme şöyle 13.20 %4.7'lik düşüş var. 133 bin lot alıcılı, 1 milyon 230 bin lotta satıcılı. İş Bankası 197 bin lot, Info 103 bin lot alırken satan A1 Kapital 385 bin lot, Gedik'te 176 bin lot satmış burada. Cem Zeytin artık 10 TL fiyatında altında. Hisse artık resmen tek haneli rakamlara düşmüş durumda. 412 bin lot alıcılı, 2.2 milyon lotta satıcılı. Düşünün şu fiyattan Cem Zeytin alan bir kişi halka arz fiyatına gelirse %50'nin üzerinde bir karı olacak. Alan taraf Albatros 700 bin lot almış. İş Bankası 666 bin lot almış. Satan Yapı Kredi 1.4 milyonluk satışı var. Yatırım Finansman 908 milyonluk satışları var. Özata Denizcilik 81 bin lot alıcılı, 274 bin lot satıcılı. İş Bankası 117 bin lot almış. Garanti 58 bin lot almış. Satan Bankof 158 bin lot satmış. AHES gayrimenkul 2.2 milyon lot alıcılı, 246 bin lot satıcılı. ALB Yatırım 91 bin lot almış. Albatros 101 bin lot satmış. Gündoğdu Gıda 3400 lot alıcılı, 207 bin lot satıcılı.
Alan Bankof 100 bin lot almış. Satan ise Info 135 bin lot satmış. Şöyle %2,5 artıda şöyle satış tarafında son saniyede biliyorsunuz karanlık odada satış fazla gelmiş burada. Kıraç Galvanis tarafında 128 bin lot alıcılı, 552 bin lot satıcılı. Vakıf 185 bin lot almış. Yatırım Finansman 107 bin, 170 bin lot. Garanti 135 bin lot, Bankof'ta 70 bin lot satmış. Bahadır Kimya 35 bin lot alıcılı, 194 bin lot satıcılı. A1 Kapital 23 bin lot almış. Bankof'ta 37 bin lot satmış. DCD Trading 120 bin lot alıcılı, 270 bin lot satıcılı. Alan TEB 254 bin lot alırken satan ise Bankof 202 bin lot satmış burada. Eforça'ya bakalım. %4.7 artıda. O meşhur hareketini yine kapanışa doğru yapmış ama karanlık odada birazcık satış gelmiş. Onu da söylemek lazım. 5.3 milyon lot alıcılı, 582 bin lot satıcılı. Bankof 1 milyon 260 bin lot almış. Satan Yapı Kredi 380 bin lot satmış. Seymen Kardeşler Gıda 65 bin lot alıcılı, 150 bin lot satıcılı. İş Bankası 70 bin lot almış. Bankof 64 bin lot satmış. Horoz Lojistik 50 bin lot alıcılı, 230 bin lot satıcılı. Ziraat 61 bin lot alırken Bankof'ta 314 bin lot satmış. Yiğit Akü 310 bin lot alıcılı, 670 bin lot satıcılı. İş Bankası 624 bin lot alırken Bankof'ta 905 bin lot satmış. Altın Kılıç Gıda 350 bin lot alıcılı, 194 bin lot satıcılı. TEP 445 bin lot almış. Alnus 146 bin lot satmış. Özyaşar Tel 48 bin lot alıcılı, 270 bin lot satıcılı. Yapı Kredi 42 bin lot almış. Bankof 72 bin lot satmış. Onur Yüksek Teknoloji 37 bin lot alıcılı, 282 bin lot satıcılı. Bankof 64 bin lot almış. İş Bankası 70 bin lot satmış. Hareket Proje 260 bin lot alıcılı, 440 bin lot satıcılı. Akbank 38 bin lot almış. Bankof 72 bin lot satmış. Altınay Savunma 130 bin lot alıcılı, 1 milyon lot satıcılı. İş Bankası 130 bin lot alırken Bankof'ta 136 bin lot satmış. Koç MT %2'lik bir artısı var. 1.9 milyon lot alıcılı, 900 bin lot da satıcılı. Bankof 1.3 milyon lot alırken Triv'de 1.6 milyon lot satmış. Koton 150 bin lot alıcılı, 770 bin lot satıcılı. Ziraat 116 bin lot almış. Bankof 190 bin lot satmış burada.
Lila kağıda bakalım. 136 bin lot alıcılı, 540 bin lot satıcılı. Ziraat 64 bin lot almış. İş Bankası 56 bin lot satmış. Entra'ya bakalım. Entra'da 1.2 milyon lot alıcılı, 3.1 milyon lot satıcılı. Bankof 800 bin lot almış. Yapı Kredi 750 bin lot satmış. Odin 408 bin lot alıcılı, 216 bin lot satıcılı. Max 67 bin lot almış. Bankof 100 bin lot satmış. Mogan tavan yaptı. Mogan'da 10 milyon 300 bin lot var tavanda. 10.22'ye kadar alışlar 11 milyon 178 bin lot. Bankof 2.3 milyon lot almış. Ziraat 1 milyona yakın bir lot satışı var burada. Oba Makarna 2.2 milyon lot alıcılı, 1.5 milyon lot satıcılı. Deniz 817 bin lot almış. Bankof 1.8 milyon, düzeltiyorum. QNB 1.8 milyon, Bankof'ta 225 bin lot satmış. Şöyle baktığımızda Alves kabloya bakalım. 116 bin lot alıcılı, 340 bin lot satıcılı. İş Bankası 100 bin lot almış. Bankof 130 bin lot satmış. Limak Çimento 173 bin lot alıcılı, 583 bin lot satıcılı. İş Bankası 288 bin lot almış. Şeker 182 bin lot satmış. Pasifik Teknoloji'ye bakalım. 40 bin lot alıcılı, 240 bin lot satıcılı. Yapı Kredi 44 bin lot almış. Halk Bankası 30 bin lot satmış. Bor Şeker 87 bin lot alıcılı, 200 bin lot satıcılı. Yapı Kredi 90 bin lot almış. Halk Bankası 60 bin lot satmış. Reeder 626 bin lot alıcılı, 806 bin lot satıcılı. Yani hafif 22.84'te kapattı ama sabah 24.10'u da gördü. %5'lik, %6'lık da bir yükselişi yaşadı. İş Bankası 568 bin lot alırken Bankof'ta 835 bin lot satılmış burada. Miatek 320 bin lot alıcılı, 1.3 milyon lot satıcılı. Kuzeyboru 44 bin lot alıcılı, 125 bin lot satıcılı. Ahlatçı 36 bin lot almış. Yatırım Finansman 20 bin lot satmış. Ekos 37 bin lot alıcılı, 200 bin lot satıcılı. Yapı Kredi 80 bin lot almış. Bankof 130 bin lot satmış. Agrot'a bakalım. 600 bin lot alıcılı, 1.6 milyon lot satıcılı. İş Bankası 316 bin lot almış. Osmanlı'da 200 bin lot satış var burada. Evet, halka arz hisselerini sunduk. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.